Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü konuklarımız iki bin on altı ve iki bin on yedi model Ford Ranger X L T modellerimiz. İki aracımız da gördüğünüz üzere F yüz elliye dönüştürüldü. Fakat burada size daha farklı bir video, daha farklı bir içerik yapmak istedik. Soldaki bordo aracı biz yapalı altı ay oldu arkadaşlar ve araç alındığındaki kilometresiyle bugün bize gelen kilometre arasında tam otuz iki bin kilometre fark var. Yani bu araç biz yaptıktan sonra otuz iki bin kilometre yol yaptı. Bu araç benim bir arkadaşımın aracıydı. Bunun videosunu çekememiştik, bir yere gitmesi gerekiyordu derken bugün arkadaşım ziyarete geldi. Gelmişken de dedim ya gel bir arabaya bakalım ne kadar yol yaptım falan derken otuz iki bin kilometre yol yaptığını gördük aracın. Dedim bir kontrol edeyim. Ben dükkanın önünde açıkçası on dakika kontrol ettim. Bugün bu beyaz aracın videosunu yapacaktık. Dedim ki bir de yol yapmış bir F yüz elliyi size gösterelim. Arabanın zaten kilometre bilgileri falan da hepsi içinde. Araba alındığında sekiz bin kilometrede mi dokuz bin kilometrede mi neydi? Yani daha zaten çok kilometresi düşük bir araçtı. Arkadaşım da bayağı bir yol yapmış. Geldi ve aracı şimdi sizin huzurunuza ben tekrar inceleyeceğim. Bu araç arkadaşlar otuz iki bin kilometre yol yaptı F yüz elli dönüşümden sonra. Bu aracımız da yeni, daha taze, bugün bitti. Daha eksikleri var ama müşterimize akşam teslim edeceğiz aracı. O yüzden videosunu yapalım istedik. Ama ona ekstra eklenecek birkaç işimiz daha var. Onları da yapıp müşteriye teslim edeceğiz. Şimdi gelelim önce otuz iki bin kilometre yol yapmış aracımızda herhangi bir deformasyon var mı? Herhangi bir ayarında bozulma var mı? Gelin onlara bakalım. Samimi söylüyorum, aracın kaputunu dahi açmadım. Şimdi sadece sizle birlikte açacağım kaputunu. Buyurun gelin bakalım. Şimdi öncelikle buradaki kaput ayarlarımıza bakıyoruz. Kaput ayarları gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hiçbir bozulma yok. Hala aynı şekilde. Kaputumuz kesinlikle oynamıyor. Sis farlarında, farlarda herhangi bir bozukluk yok. Üstteki mumizörde de onu da denedik. Onda da bir problem yok. Yani açıkçası ön tarafta şöyle alta bakalım. Kartel muhafazamıza bakalım.
Hiçbir problem yok. Yürüyen yapmıştık bu arabaya ve kupa yükseltme vardı. Onlara bakalım. Hatta şurada lastiklerimiz var. Kapatma lastikleri. Onlarda da hiçbir problem yok. Davlumbaz işlerinde bir problem yok. Şimdi yirmi inç otuz beş yanak lastik koyulduğu zaman biliyorsunuz ki buralar komple bu şekilde kesilip açılıyor ve bura boşluk oluyor. Bizde öyle bir işlem yok. Burada normal kendi orijinal haline ise aynı o şekilde ayarlayıp montaj yapıyoruz. Orada bile en ufak bir atma, deformasyon yok arkadaşlar. Bu arabaların can damarı. Aynalar bir süre sonra gevşiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlara eğer ki cıvataları takmadan Loctite sürmezseniz bir süre sonra gevşiyor. Şu şekilde aynalarımızı da göstereyim. Yine bunda da hiçbir problem yok. Yan basamağımız yine aynı şekilde, ledlerimiz. Yani altı aylık süre içinde aracın şu ana kadar gezilmiş bir yerinde deformasyon yok. Bu arabalarda en büyük problemlerden biri biliyorsunuz ki depo kapaklarının atması oluyor. Şöyle depo kapağını da gösterelim. Herhangi bir parçada esneme, gevşeme var mı? Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere artık mıknatıslar bile eskimiş. Kapanması yine aynı arkadaşlar. Yani hiçbir problem olmamış. Buradaki parça genleşmemiş, hareket etmemiş. Bazılarımız diyor ki içine köpük sıkmazsak uçuyor. Uçmamış. otuz iki bin kilometrede uçmamış. Ki Serhat da öyle çok yavaş bir kullanıcı değil. Bir arka tarafta bir stopu hafif sürtmüş. Şurada gördüğünüz üzere. Bir de şurada bir deformasyon var. Yani burada sürtülmüş. Onun haricinde hala stoplarımız şöyle gördüğünüz üzere taş gibi. Hiçbir problem yok. Arka tarafa gelelim. Bu açıkçası iyi oldu. Bize de test etme fırsatı oldu. Amortisörlerimiz aynı şekilde çalışıyor. Ve samimi söylüyorum, ben bunların çoğunu kontrol etmedim. Ben sadece ön tarafını bir gezdim arabanın. Sürgü kapağımız da arkadaşlar çalışıyor. Taktığımız kasa havuzunda falan zaten bir problem yok. Arka taraftaki Ford yazı kapağımız herhangi bir boya atması yok. Ne bileyim vernik yanığı yok. Herhangi bir problem yok. Arka tamponumuz yine aynı şekilde gayet sağlıklı bir şekilde duruyor. Kaputun içine birlikte bakalım arkadaşlar. Buralarda da bir problem yok. Taktığımız flaplar aynı şekilde yerli yerinde duruyor. Kaput içinde de bir problem yok arkadaşlar. Gayet sağlıklı görünüyor. Şimdi gelelim beyaz arabamıza. Beyaz arabamızda bu aracın hemen hemen eşi oldu. Aynı yine turuncu ledli mum vizör uygulamamız yapıldı. Sadece ekstra olarak bu aracımıza on üç bin librelik bir vinç taktık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki F yüz elli tamponlara vinç montajı yaparken alttaki tablanın F yüz elli tamponuna özel olması gerekiyor. Eğer ki normal Ranger'ın ya da başka bir vinç tablası kullanılırsa bu arada F yüz elli tamponda on beş santim öne geldiği için arada on beş santimlik bir boşluk oluyor. Bunu da yani yapılanları da gördüm. Bir on beş santimlik uzun somunlar koyuluyor arkadaşlar. Onu koyduğunuz zaman bütün mukavemet o iki tane somuna biniyor. Bu somunlar da şöyle söyleyeyim, komple civata bağlı falan değil. Burada küçük şu kadar bir iki santimlik üç santimlik vida. Arkadan da aynı şekilde vida bağlı. Ve ilk çekmede araba yanal bir çekmeye denendiği zaman, yani şu taraftan bir araç çekilirse eğer ya da aracı oradan çekmeye çalışırsanız bu somunlar kırılıyor ki kırıldı. Bunu da yaşadık. Kırılıyor ve tamponunuz komple kırılabiliyor.
O yüzden F yüz elliye özel bizim yaptığımız tabla tamponun üç santim yakınına kadar geliyor. üç santimlik bir mesafe var. Şu kadar bir mesafe kalıyor tampona. Onu da zaten kendi orijinal vidalarıyla bağlıyoruz. Bu aracımızda onun haricinde neler yapıldı? F yüz elli kit uygulamamız yapıldı. Aynı zamanda beş santim kupa yükseltme, yedi santim yürüyen yükseltme ve amortisör üstü get uygulamamız yapıldı. Bu araçta yine aynı yandaki gibi türbülans jant uygulaması yapıldı. Yani general de güzel bir lastik. Onu da biraz test etme fırsatımız oldu. İthal lastiklerle hemen hemen aynı performansı sağlıyor. Tabii çok uzun denemedim. Yani denemek lazım. Bu aracımız dört çarpı dört. Yandaki aracımız dört çarpı iki. Şimdi gelelim yan tarafa. Kombinasyonları araçların zaten aynı. Yine elektrikli sinyalli F yüz elli aynamız mevcut. Yan tarafta bir Raptor basamağımız ve aydınlatmaları var. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman bu araca Ford yazılı bir bagaj kapağı kabartmamız mevcut. Bu arada arkadaşlar bu aracın detaylı boya koruması henüz yapılmadı. Onu yapacağız. Bu arabanın arka tarafındaki tamponunu kendi orijinal tamponu olarak bırak. Bu yanlar biliyorsunuz X L T'lerde krom renk oluyor. Onlar sadece kaplama yapıldı. Onun haricinde başka herhangi bir işlem yapılmadı. Sensörler aynı şekilde siyaha boyandı. Bu arabaya ekstradan da çeki demiri gelecek ve bu aracın sahibi karavan çekecek bu araçla. Arka tamponun benim orijinal kalsın istedi. Şimdi sizin de dikkatinizi çekeceği üzere bu arabada beş santim yükseltme var arkadaşlar. beş santim yükseltme yapıp orijinal tamponu orijinal ayakları ile bağladığınızda bu tampon beş santim aşağıda şuralarda durmak zorunda kalıyor. Diğer tamponda, şu tamponda öyle problem yok çünkü o beş santim yükseltmeye ve hiç yükseltmemeye göre ayağı ayarlı bir şekilde. Ama orijinal tampondan çok daha farklı. Bu tamponu tabii ki de beş santim aşağıda kaldı. Ama daha sonra biz bu orijinal arka tamponu özel bir ayak yaptık. Bir çalışma yapıldı ve araç şu anda yükseltme yapılmasına rağmen yine aynı şekilde kendi yerine oturdu arkadaşlar. Bu aracın içinde şöyle gösterebiliriz. Burada bir U S B bellek girişimiz var. Şu şekilde U S B ve çakmaklık girişimiz var. Bu aracın sahibi kampa gideceği için çakmaklığa ihtiyacı vardı. Arka bagaja bir tane çakmaklık montajı yaptı. Bunun dışında aracın kasa havuzu yenilendi ve sürgü kapak montajı yapıldı. Arka tarafa geldiğimiz zaman burada biliyorsunuz ki bizim kendi ürettiğimiz kapama flaplarımız mevcut. Arada stopla çamurluk arasında bir boşluk kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde kapatılıyor. Aynı şey bizim ön tamponlarımızda da geçerli. Şimdi bu arabanın etrafında biraz dönelim. Evet, depo kapağımıza gelelim. altı ay kullanılmış bir aracın depo kapağı çalışması ve şu an yeni montaj yapılmış bir depo kapağı. Şu şekilde. Bu depo kapaklarının arkadaşlar düşmanı biraz da bizim pompacı arkadaşlarımız. Yani bunu fark etmiyor. Ya şöyle basıp açmaya çalışıyor Ya da ne bileyim açarken şöyle pompayı vurup bunu kırabiliyor. Sadece pompacılardan ricamız, yani ricamız değil, pompacılara seslenmiyoruz tabii ki de. Araç sahiplerine sesleniyoruz. Pompa yanaştıkları zaman bu kapağın buradan tutma yeri olduğunu ve şu şekilde açıldığını, ikinci kapağımızın da basarak şu şekilde açıldığını onlara söylememiz yeterli olacaktır. Onun dışında bu kapak yolda giderken falan uçmaz arkadaşlar. Öyle onlar hurafe. Yani bizim yaptığımız değil. Kolay kolay kimsenin yaptığı depo kapağı uçmaz yolda. Doğru montaj yapıldıysa, herhangi bir kasma yoksa depo kapağında hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Aracın kapı kolları mat siyah kaplama yapıldı. Yine aynı şekilde bu aracımızda da mevcut. Şimdi arkadaşlar sizin favoriniz hangi renk? Beyaz mı, bordo mu? Yorumlara hangi aracı daha çok beğendiğinizi yazarsanız biz de ona göre kendimize yeni bir araç aldık. Yeni bir proje yapacağız. Aldığımız araç beyaz ama renk değişimi düşünüyoruz. Ne renk yapalıma birlikte karar vereceğiz arkadaşlar. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.